Uzun zamandır hiçbir haber beni bu kadar heyecanlandırmamıştı. Arkadaşlar koşun, Malcolm in the Middle'ın reboot'u geliyor. Bu dizi benim çocukluğumun konfor dizilerinden biri. Bu dizideki aile hiç mükemmel değil. Hatta çoğu zaman berbat bir haldeler. Ama zaten güzel olan kısmı da bu. Çünkü kimse mükemmel olmaya çalışmıyor. Çoğunlukla kaos, kargaşa ve böyle komedi dolular. O yüzden bu dizinin yeri bence bambaşka. Ve reboot'un ilk bölümünün Malcolm ve kızı Leah'nın Hal ve Louise'i ziyarete gelmesiyle başlanacağı söyleniyor. Yani bir aile kavuşması olacak. O kadar tatlı ki Malcolm sonunda yetişkin olmuş bir baba olmuş ve yine de o kaosa geri dönüyor. Toplam dört yeni bölüm gelecekmiş. Düşündükçe aşırı heyecanlanıyorum. Yıllar sonra aynı eve dönmek, aynı çatı altına dönmek sanki akrabalarımla bir bayram ziyareti yapıyormuşuz hissi yaratıyor bende. Tek sorun benim dizideki favori karakterim olan Dewey yok. Onu oynayan aktör zaten Malcolm in the Middle'dan sonra başka hiçbir projede yer almadı. Kendisi çok kaliteli bir inzivaya çekildi. Allah hepimize bir işten çok para kazanıp sonrasında bir daha kimseyle muhatap olmama özgürlüğü nasip etsin. Ben şimdiden eski bölümleri izlemeye başladım bile. E kimler hatırlıyor? Hadi yorumlarda buluşalım ve yaşlandığımızı inkar edelim.